Arkadaşlar merhaba. Bu bölümde açık öğretim fakültelerini karşılaştıracağız arkadaşlar. Hangi açık öğretim fakültesinde ne var ne yok. Te- şimdi Y K S tercihi ya da ikinci üniversite tercihi yapacak arkadaşlar için bilgilendirici olması açısından bir karşılaştırma yapalım arkadaşlar. Biliyorsunuz üç tane açık öğretim üniversitesi var şeyde, Türkiye'de. Anadolu Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi, Atatürk Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi ve İstanbul Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi. Ben kısaca Anadolu A F, Ata A F, auzef şeklinde kısalttım. auzef dediğimiz İstanbul Üniversitesi'ne ait olan, Ata A F Atatürk Üniversitesi, Anadolu A F zaten Anadolu Üniversitesi'nde. Şimdi sınav bakımından karşılaştırdığımızda arkadaşlar bütünleme sınavı Anadolu A F'de yok. Ata A F'de var, AUZEF'te var arkadaşlar. Yaz okulu Anadolu A F'de var, Ata A F'de var, AUZEF'te yok arkadaşlar İstanbul Üniversitesi'nde. Yaz okulu uygulaması. Bütünleme nedir? Bundan bahsedeyim şimdi de şeyi sıralamadan önce. Bütünleme sınavı arkadaşlar. Şimdi açık öğretim fakültelerinde ara sınav ve dönem sonu dediğimiz final sınavı yapılır. Eğer iki sınavdan da yani sonucunda dersten başarısız olan arkadaşlara mazeret sınavı adı altında bütünleme hakkı verilir arkadaşlar. Bu bütünleme sınavı da final sınavı yerine geçer arkadaşlar. Tüm konuları kapsar, ders konularını. Bu aslında bir fırsattır. İki sınavdan da başarısız olan arkadaşlara üçüncü bir sınav hakkı veriliyor yani. Bütünleme hakkı. Bu Anadolu A F'de yok, diğer A F'lerde var. Yaz okulu ise alttan ders olanlar ve veyahut da alttan ders olmayıp da üstten ders almak isteyen arkadaşlar için bir fırsattır arkadaşlar. Yaz okulu uygulamasında şeyde var, Anadolu A F'de var, Ata A F'de var. Fakat İstanbul Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi'nde yok arkadaşlar. Tercih yaparken bu kritiklere dikkat edin arkadaşlar. üç ders sınavı uygulaması dediğimiz arkadaşlar, mezun durumda olacak arkadaşlar için mesela bütün dersleri verdi, üç tane dersi şey kaldı, alttan kaldı, veremiyor, sınavlarda krediyi tamamlayamıyor. Bunun için üç ders sınavı hakkı açılır arkadaşlar. Mazeret sınavı gibi aynı. Bu uygulama Anadolu A F'de yok, Ata A F ve AUZEF'te var arkadaşlar İstanbul Üniversitesi'nde. Sınavlar bu şekilde. İllerde büro uygulaması sadece Anadolu A F'de var arkadaşlar. Her ilde büro temsil, temsilciliği bürosu vardır arkadaşlar. Oradan bilgi alabilirsiniz. Hatta resmi sitesinden her büronun telefon numarasını veya adresini de alabilirsiniz Anadolu A F'nin. Ata A F'nin bildiğim kadarıyla sadece Ankara'da var. AUZEF'in de yok arkadaşlar bildiğim kadarıyla. Ata A F ve İstanbul Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi'nde iletişimde e-posta yoluyla, telefonla ya da kargo üzerinden evrak gönderimi şeklinde yapılıyor arkadaşlar. Fakat Anadolu A F'de büro olduğu için büroyla doğrudan iletişime geçebiliyorsunuz arkadaşlar.
Sınavlar her açık öğretim fakültelerin tümünde çoktan seçmeli olarak il merkezlerinde yapılıyor. Anadolu A F F'de bazı semtlerde ve ilçelerde de yapılıyor arkadaşlar. İlçe merkezlerinde sınav merkezleri diye arattığınızda Anadolu A F F'de arkadaşlar öğrenebilirsiniz. Hangi ilçelerde, hangi semtlerde de yapılıyor. İllerde mutlaka var. ATAÜF ve AUZEF'te de her ilde var arkadaşlar sınav merkezi. Öğrenciler ana sınavlarda ders kitabının ünite olarak yarısından, finallerde ve bütünlemelerde tamamından sorumludur arkadaşlar. Sınavlarda dört yanlış bir doğruyu götürüyor. Her yanlış eksi bir nokta yirmi beş puan değerindedir. Ya, yaptığınız her yanlış toplam puanınızdan eksi bir nokta yirmi beş puan eksiltir yani. Her soru beş puan değerinde olup her dersten yirmi soru soruluyor tüm açık öğretim uygulamalarında. Ders çalışmalarında öğrenciler dersin kitabından sorumludur. Çünkü sorular ders kitabının içeriğinden soruluyor arkadaşlar. Yani internetten ulaştığınız özetlere falan çok fazla güvenmeyin. Anadolu Açıköğretim Fakültelerinden bahsediyorum. Yani Anadolu A F, ATAÜF ve AUZEF'in ders kitapları vardır arkadaşlar. Öğrencilere sağlamış olduğu şeyi resmi sitesi üzerinden giriş yaparak öğrenci sayfanızda o ders kitabından çalışmanız gerekir arkadaşlar. Özet olarak değil de ders kitabının içeriğinden çalışmanız gerekir. Zaten Anadolu A F daha önceki videolarda anlattım. E-Kampüs sistemi üzerinden. ATAÜF ve AUZEF L M S sistemleri var. Oradan yayınlıyor arkadaşlar ders materyallerini. En güvenilir kaynak ders kitabıdır arkadaşlar. Basılı ders kitabı verilmiyor biliyorsunuz. Şey yapılıyor, elektronik kitap P D F olarak yayınlanıyor öğrencinin sayfasında, giriş yaptığı öğrenci sayfasında. Oradan çalışabilirsiniz arkadaşlar. Evet, genel olarak şimdilik bahsedeceklerim bu kadar. Zaten Anadolu A F ve ATAÜF'nin açık öğretim sistemi ile ilgili arkadaşlar her şeyini detaylı olarak Erkan Tosun YouTube kanalında paylaşmıştım arkadaşlar. Oradan inceleyebilirsiniz. Teşekkürler.